Hadi görüşürüz bakalım.
Sağ ol.
Hadi kameraya salla. Meşhur edeceğim seni hadi.
Oo.
<laughs> Turumuz güzel bir şekilde başladı. Sacit abiye gittik. Akortlarımızı yaptırdık. Şeftali suyunu hak ettik galiba. He?
Kesinlikle.
Ne diyorsun?
Heh.
2 yıl önceki bıraktığın gibi mi?
Evet, daha kuru.
Şu an YouTube'dasınız.
O zaman daha bir Mayıs ayları falandı. Yeşil her taraf. Çok çamur vardı. Daha kuru bir yüzey var. Ancak bisiklet
Ama Shirley'i de ona göre yaptın. Şimdi lastikleri kalınlaştırdın.
kalınlaştırdık ama vitesin gene azizliğine uğradık. En küçük dişliğe geçmedi gene.
Viteste geçmedi mi?
Orta dişi de yukarı çıktım. O yüzden biraz yordu. Küçük dişliği alamadım.
Evet. O zaman bir ice tea içelim, değil mi?
Evet, güzelleşir.
Birer ice tea içelim.
Buralarda lokasyonu, eğimleri, inişleri, çıkışları çok iyi bildiği için Zafer arkadaşımızdayız bugün. Kendisi coğrafyaya çok hakim. Yani küçük bir mikro adventure'la olağanüstü yerlere sizi götürebilir.
Gerçekten bu bölgede bu kadar inanılmaz doğa olacağını tahmin edemezdim. Gerçekten harika.
Değil mi? Sadece 10 dakika bisiklet sürdük ve nerelere geldik?
Evet. Sadece 10 dakika gibi bisiklet kullanma ile
Doğaya katıldık.
harika harika manzaralara, doğalara ulaşabiliyorsunuz. Tamamıyla muhteşem. Bisiklet kullanarak rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Hemen doktorun kapısını çalmaya gerek yok değil mi?
Zaten insanın doktoru kendisidir. Sağlıklı besleniyorsanız, doğaya çıkıp temiz bir hava, spor yapabiliyorsanız, şu muhteşem manzarayı gördüğünüz zaman içiniz rahatlıyorsa emin olun doktorun kapısını daha seyrek ziyaret edeceksinizdir.
İşte onlar da arada böyle gelecekler, turlara gidecekler.
Bir tura gideceğiniz zaman sizi engelleyen bir şey oluyor. Rutinin dışına çıktığınız için tedirgin oluyorsunuz. Şimdi rahatımı bozacağım. Şimdi ne yapacağım? Burada ne yaparım? Gibi şeyleri düşünmeye başladığınız zaman bu sizi evde tutuyor arkadaşlar.
Vallahi ben de hiçbirine pişman olmadım. Çok da güzel.
Ya zaten insan anksiyete, endişe, evde yalıtılmış olma rahatlığı zannediyor.
Ah. Hayat enerjim kendine.
Esasında kendinizi,
Konforlu ortamdan çıkıp konforsuz. Şu an geldiğimiz ortam konforsuz bir ortam.
esasında konfor bu.
Ama
Biz tembellikten kendimize acı veren ortama alışıyoruz.
konforu gene yaratıyoruz. Evet.
Yani evde bulunduğumuz ortam sağlıksız ve uygunsuz bir ortam.
Evet.
Buraları insan doğasına uygun. Daha sık çıkmalısınız, daha sık yapmalısınız.
Şey, bilim adamları şey diyor. Çocuklar engebeli alanda yürümedikleri için denge kayıpları oluyormuş. Engebeli alanda yürümedikleri için, sürekli düz alanda yürüdükleri için beyin şey yapamıyormuş.
Olabilir.
Gelişmesiyle ilgili İşte tepki vermesiyle ilgili sıkıntılar doğuyormuş.
Evet, zaten Brezilyalı futbolcular karşısında Latin ülkesi takımları karşısında Avrupa ülkeleri kaybetmeye başlayınca bu dediğin olay ortaya çıkmış araştırılınca. Oradaki çocuklar küçük yaştan beri dışarıda daha fazla denge ve kontrol öğreniyor.
Yalın ayak top oynuyor. Evet.
Daha sonra Avrupalı futbolcular genç yaşta life kinetic, yani sentetik ortamda denge dersleri verilerek o çocukları yakalaması isteniyor.
Yakalamalar. Aha.
Tabii ki mümkün değil. Gene en iyi futbolcular oralardan çıkıyor. En iyi sporcular Latin ülkelerinden, Afrika'dan çıkıyor.
Evet. Ormanlık alandan geçiyoruz. Şey bir alan var, oraya gideceğiz. Tolga Bey ne yiyorsunuz böyle ya?
Harika. Güven.
Oo, Trakya'nın lezzetlerinde bugün. Bence biraz daha olması lazım ama. Ekşiliği 10 numara.
Hı hı. Oldukça büyük ya.
Dikenli tel var.
Burada dursun bisikletler be.
Böyle tutalım.
Evet, şu an seyir terası varmış. Seyir terasını aramaya gidiyoruz.
İnşallah bulacağız. Evet, orman.
Kendimi Gökova bisiklet turuna gibi hissettim ha.
Ne yapacağız ya?
Yolumuzu kaybettik.
Bisikletleri de bulamadık ya.
Artık saat 9'a geliyor.
Küçücük ormanda yolu kaybettik ya. Nasıl iş anlamadım. Oraya dön, buraya dön.
Nerede acaba? Ama toz toprak içinde kaldı.
Hafif toz oluyor tabi.
Bunları benzinlikte yıkamak lazım. Ama benim sırt şeyim var.
Ya bir su vurabiliriz.
İlaçlama pompam var.
Ormandan çıkıyoruz. Dikenli tele dikkat et. Çok dik bir inişimiz var. Geronimo!
Çok iyi bir MTB'm olsun isterdim şu anda.
Ee?
MTB farkı işte bak.
Ya. Tabi biraz daha hızlı giderdi tabi.
Yani ya normal sıradan bir disk fren MTB
Aha. Evet.
işte gerekli yani.
Durmuşum aşk sanıp da tel örgülerde durmamış, bir delikten geçmişim. Her şey mayın tarlasında dolaşıp durmuşum aşk sanıp da herkes arkamda.
Turumuz yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Tolga Bey, turla ilgili görüşlerinizi alalım hemen.
Çok güzel bir turdu. Rota beklediğimin üstündeydi. Çok keyifliydi. Buralarda oturduğumuz ilçeye, muhite yakın böyle bir parkur olduğunu bilmiyordum açıkçası. Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Beğendiğine sevindim.
Çok sağ ol. Çok iyi geldi.
Bisikletlerimiz biraz kirlendi ama bunun yani
Kirlendi ama paha biçilmez bir rotaydı.
ufak bir temizlik yapacağız.
Hakkını vermiş olduk. Evet.
Tabii tabii, bisikletin hakkını verdik.
Hakkını verdik.
Evet, sen de Şörlü'de yaptığın bu
Evet, lastik değişikliği.
lastik değişikliği nasıl, beğendin mi?
Evet. Ben de sizin bu turlara çıkmak için zaten lastiği bu hale getirdim.
Hı hı. Memnun değil mi? Yolda bir sıkıntı çıkarmadı.
Videolarda izliyordum.
Hı hı.
Dedim ben de lastiği kalınlaştırayım da sizinle beraber katılabileyim diye.
İyi oldu, iyi oldu. İyi oldu.
Ondan sonra şimdi denemiş olduk.
Evet.
Güzeldi. Teşekkürler. Harika bir turdu. Keyifli bir turdu.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Yine görüşeceğiz.
Görüşmek üzere.
2 saatlik bir tur yaptık.
1000 kalori harcamışız. 27 kilometre, 25 kilometre bisiklet sürmüşüz. Güzel bir tur oldu. Teşekkürler.